Evet çocuklar, yine bir karne gününe geldik. Artık 10. sınıf olmadan önce ikinci dönemi de bitirdiniz. Yine 10. sınıfa giriyorsunuz. Görmesin. Kaç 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 kaç. Kaçalım şimdi buradan. Şimdi Azra'cığım, bunları korkutacaksın. Bunları korkuttuktan sonra artık bunlar bakalım tatile ilk önce kim gidecek, tatil yapamayacaklar. Yani ben sürekli gizli bir sırrım var. Kızlarla ben her tarafta dolaşıyorum. Kızları zaten almıştım. Şimdi de onları korkut.
Hocam bu benim işim ya.
Azra hadi defol şimdi kızım. Çabuk şunları bir korkutup gel.